Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yapmanızı ısrarla tavsiye ettiğim çıtır çıtır mükemmel bir börek tarifim var. Şöyle yakından da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldular. Şimdi gelin hep beraber yapımına geçelim. Malzemesi de oldukça az bir tarif arkadaşlar. Burada 2 çorba kaşığı kadar erimiş tereyağım var. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Onu da üzerine ilave ediyorum. Ve yarım pakette kabartma tozu ilave edeceğim. Öncelikle bir yemek kaşığı da sirke ilavesi yaptıktan sonra kabartma tozumu da şöyle üzerine döküyorum. Dediğim gibi yarım paket yeterli arkadaşlar. Bu ölçülere göre siz daha fazla yapmak isterseniz ölçü miktarını fazla da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle hepsini güzelce karıştırıyorum ki bütün malzemeler güzelce homojen bir kıvam alana kadar. Evet, karıştırdım. Şimdi sosum hazır arkadaşlar. Ve içine de koyacağım harcımın şöyle göstereyim sizlere. Maydanoz, bir adet kapya biber ve evde kalmış peynirlerim vardı. Biraz kaşar peynir, biraz beyaz peynir, birazcık da lor peynirim var. Ve bir adet yufkamı şöyle tezgahıma seriyorum. Sosumdan bolca şöyle yufkanın üzerine döküyorum ve bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde şöyle yağlıyorum arkadaşlar. Ve şimdi karşılıklı kenarlarını şöyle ortada birleştiriyorum ve yine katladığım yerin üzerine sosumdan sürüyorum. Ve yine karşılıklı kenarlarını tekrar katlıyorum. Ve yine sosumdan şöyle yine gezdirerek fırça yardımıyla her yerine sürüyorum arkadaşlar. Yani zarf böreği yapar gibi şeklini önce yapıyoruz. Ve şimdi bir rulet yardımıyla şöyle 4 parçaya kesiyorum. Siz bıçak da kullanabilirsiniz. Ve şimdi iç harcımdan orta kısmına birer kaşık koyuyorum arkadaşlar.
Dediğim gibi evde kalmış peynirlerinizi kullanmak adına bile bu tarifi yapabilirsiniz. İnanın bana çok teşekkür edeceksiniz bu tarifi yaptıktan sonra. Gerçekten hem çok kolay hem malzemesi çok az ve çok lezzetli bir börek. Hemen canınız börek istediğinde şipşak yapabileceğiniz bir börek tarifi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bohça katlar gibi böreğimizi katlıyoruz. Bu esnada ben 180 dereceye fırınımı alt üst dereceye ayarladım arkadaşlar bu arada. Ve fırın tepsime diziyorum. Bakın 2 tane yufkadan küçük bir tepsi börek çıktı. Ve burada bir yumurta sarısı var arkadaşlar. Üzerine de çok az sıvı yağ ilavesi yaptım. Yarım kaşık kadar. Ve şimdi böreklerimin üzerine her yerine gelecek şekilde güzelce yumurta sarımı fırça yardımıyla sürüyorum. Şöyle bolca sürüyorum ki güzelce kızarsınlar. Bu esnada siz çörek otu, susam da serpebilirsiniz. Ben sade olarak pişirmeyi tercih ettim bugün. Bu size kalmış, tamamen damak zevkinize kalmış arkadaşlar. Şimdi yumurta sarımı da güzelce sürdükten sonra fırınıma göndereceğim. Evet, gönderiyorum şimdi. Ve bakın şöyle yakın çekim göstermek istiyorum. Pofidik pofidik böreklerim. Çünkü içerisine çok az miktarda kabartma tozu koyduğumuz için böreklerimiz böyle milföy gibi kabarıyorlar arkadaşlar. Hem çıtır çıtır hem de pofidik pofidik oluyorlar. Ve şimdi sizlere servis tabağını aldıktan sonra iç dokusunu da göstermeye çalışacağım. Evet, bu enfes böreklerimi şimdi servis tabağıma alıyorum. Hem görseli çok güzel hem lezzeti çok güzel. Mutlaka ama mutlaka deneyin arkadaşlar. Dediğim gibi bana dua edeceksiniz bu tariften sonra. Evet, şimdi sizler için şöyle içini bölerek de göstermek istiyorum. Bakın çıtır çıtır çok güzel bir şekilde kızardı. Şöyle evet bölüyorum ve sizlere göstermek istiyorum. Henüz çok sıcak ama beklemeden sizlere göstermek istedim. Bakın inanın elde açılmışçasına çok güzel oluyor. Yani gördüğünüz gibi inanın tel tel. Bakın şöyle Hazır yufka olduğuna kimse inanmayacak arkadaşlar. Çünkü ben yaptığımda herkes bayılarak yiyor, tarifini soruyor. Gördüğünüz gibi bakın elde açılmış gibi tel tel ayrılıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tarif. Sizlerle de paylaşmak istedim sevgili takipçilerimle. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Beni seyrettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki değişik ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.